Kaç yaşında olduğunu farkında mısın? Boyundan büyük işlere kalkışıyorsun. Tebliğ senin neyine? Daha çocuksun çocuk. Erken daha. Diyenler için. Bir şey söyler misin Yiğit? Tabii ki de. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabın dediği kişilerin hepsini siz koca koca adamlar mı sanıyorsunuz? İlk Müslüman olan çocuk Hazreti Ali Efendimiz. 8 yaşında. Peygamber Efendimiz Zübeyir bin Avvam benim yardımcımdır buyurmuştur. Zübeyir bin Avvam 13 yaşında. 10 yaşında olan Enes bin Malik. İslam'ın ilk öğretmeni Mekke'ye döndüğünde Ey Allah'ın Resulü Medine'nin çalmadık kapı İslam'ı anlatmadık kimse kalmadı diyen Musab bin Umeyr 16 yaşında. Bu savaş kartalı, Tanha bin Ubeydullah 15 yaşında. Helal ve haram sınırını en iyi bilen insan. Peygamber Efendimizin kıyamet günü alemlerin önderidir dediği, ayaklarından engelli Yemen'e vali tayin edilen Muaz bin Cebel. 17 yaşında. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer Efendimizin asker olarak görev yaptığı ordunun başına Peygamber Efendimizce komutanlığa layık görülen dostun oğlu dost lakaplı Usame bin Zeyd henüz 20 yaşlarında. Müslüman aslan pentisi e, Bobin Vakkas 15 yaşında. Ben ise 10 yaşındayım ve hala yolun en başındayım. Geç bile kaldık geç. Bilmem anlatabildim mi? Selam ve dua ile.